Herkese selamlar. Biliyorum ki herkes hayatında bir kere yurt dışına çıkma hayali kurmuştur. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ben şu an Almanya'ya göç ettim biliyorsunuz. Bununla alakalı ayrıntılı bir video çekeceğim zaten. Nasıl göç ettim, hangi yolları izledim vesaire diye. Ama öncelikle sizlere seçenek sunmak istiyorum. Araştırmalarım sonucu sizlere tam beş tane ülke buldum. Bu beş ülkeye nasıl göç edebilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Şimdiden söylüyorum. Eğer gerçekten yurt dışı hayaliniz varsa bu kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve hangi ülkeye çıkmak istiyorsanız, hangi ülkeyi merak ediyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben de ona göre sizlere yardımcı olayım. Eğer isterseniz bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Aşağıda linkini bırakıyorum. bir. Kanada göçmenliği. Türkiye'den en çok göç edilmek istenen ülkelerden birisi tartışmasız bir şekilde Kanada. Özellikle eğitim koşulları, refah seviyesi ve dinginliği ile buradan bakınca adama her şey güzel olacak dedirtecek bir hali olduğu aşikar. Eğer göç etmek için ilk tercihiniz Kanada ise öncelikli olarak Fransızca veya İngilizce dillerinden birine iyi şekilde hakim olmanız, herhangi bir sabıkanızın olmaması ve Kanada'da çalışabileceğiniz bir iş alanına hakim olmanız gerekiyor. Peki kafaya koydunuz ve göç etmeye karar verdiniz. Hangi yollar ile göç edebilirim diyorsanız bir. Eğer ailenizden birisi on sekiz yaşın üzerinde bir Kanada vatandaşı ise ya da oturma izni varsa bu kişi size başvuru yapmanız için aracı olabiliyor. iki. Eğer Kanada'da bir firma için çalışmaya başladıysanız ve bu şekilde çalışma iznine sahip olduysanız ülkede iki sene tam zamanlı olarak çalıştıktan sonra oturma izni için başvurma hakkı kazanıyorsunuz. üç. Eğer Kanada'ya bir uluslararası öğrenci statüsünde giderseniz ve mezun olduktan sonra orada yaşamak istiyorsanız yine diğer göçmenlere kıyasla bir puan önde başlıyorsunuz. Okulunuzu bitirdikten sonra Kanada'da tam zamanlı olarak çalışmaya devam ederseniz işiniz daha da kolaylaşıyor. iki. Amerika göçmenliği. Amerika'ya göç etmek diğer ülkelere kıyasla tahmin edeceğiniz gibi çok daha zor ve daha uzun bir süreçten geçmeniz gerekiyor. Amerika'ya yerleşmek için ihtiyacınız olan şey pek çoğunuzun adını daha önce duyduğu gibi Green Card. Ancak Green Card için öyle kafanıza göre ay ben bir başvurayım yapamıyorsunuz. Yerine getirmeniz gereken bazı kriterler ya da Amerika'nın sizi Green Card başvurusunda bulunmaya uygun kişi olarak nitelendirmesi için sağlamanız gereken bazı özellikler var. Bunları şu şekilde listeleyebiliriz. bir. Çekirdek aileniz Amerikan vatandaşı ise bu kişiler size Green Card'a başvurmanız için kefil olabiliyor. Tabii ki bu çoğumuz için en düşük ihtimal. Ayrıca eğer vatandaş olan birinci derece akrabanızın veya eşinizin aracılığıyla başvuracak olursanız süreç bir tık daha hızlı olabiliyor da diyebiliriz. iki. Eğer Amerika'da bir iş bulduysanız ve söz konusu şirketle X senelik bir anlaşmaya vardıysanız Amerika'daki işvereniniz aynı şekilde size kefil olabiliyor. üç. Amerika'nın özel iş kategorileri olarak adlandırdığı ve Amerika'nın resmi göçmenlik bürosu ihtiyaçlara göre güncellediği bir listesi mevcut. Bu listede yer alan işlerden herhangi birinin kriterlerini yerine getiriyorsanız nitelikli çalışan olarak ayrı bir süreçten geçebiliyor ve göçmenlik için başvuru yapabiliyorsunuz. dört. Gelelim Türkiye'de yaşayan bireyler olarak çoğumuzun içine dahil olduğunu düşündüğü kategoriye, sığınmacı kategorisi. Bu kategori dahilinde eğer din, ırk, politik görüş gibi konular sebebiyle ülkenizde kalamayacağını kanıtlayabiliyorsanız bu kategorilerden bir başvuru yapabilme ihtimaliniz var. beş.
Şayet bir Amerikan vatandaşıyla evlenecek olursanız Green Card'a başvurma hakkınız var. üç. Avustralya göçmenliği. Göç konusundaki üç büyüklerin sonuncusu olan Avustralya'ya göç edebilmek öncelikle biraz ekstra cesaret istiyor. Çünkü uzaklığı nedeniyle gidip gelmesi bile ayrı bir dert. Mesafe dediğin nedir ki aslanım? Biz zaten Türkiye'den kaçmaya çalışıyoruz diyorsanız konuyu açıklamadan geçmeyeceğim tabii ki. Avustralya'da süreli veya kalıcı oturum izni sağlayan birçok vize çeşidi var. Bunlardan bazıları şu şekilde. bir. Eğer Avustralya'ya öğrenci olarak gitmek istiyorsanız bunun için öğrenci vizesine başvurmanız gerekiyor. Bu vizeyle birlikte öğrenci olduğunuz süre boyunca Avustralya'da kalmak veya varsa eşinizi veya on sekiz yaşından küçük çocuklarınız için orada yaşama hakkına sahip oluyorsunuz. Mezun olduktan sonra Avustralya'da çalışmaya veya yaşamaya devam etmek isterseniz Avustralya hükümetinin eğitim sonrası çalışmak isteyenler için sunduğu özel bir vizeye başvurabiliyorsunuz. Bahsettiğimiz diğer ülkelerde olduğu gibi. Avustralya'da bir firmada çalışmaya başlarsanız onların aracılığıyla çalışma ve oturma iznine başvurabiliyorsunuz. Ancak bu seçenek ile vizeye başvuru yapabilmeniz için elli yaşının altında olmanız gerekiyor. Ve bu firmanın size aracı olabilmesi için bir sponsor olarak uygun kriterlerde olması ve başvurusunun kabul edilmesi gerekiyor. üç. Eğer herhangi bir firmadan bağımsız olarak çalışma ve oturma iznine başvurmak istiyorsanız ülkenin istihdam ihtiyaçlarına yönelik belirlenen Skill Select programı üzerinden nitelikli göçmen olarak da başvuru yapabilirsiniz. Bu seçenek içinde öncelikle elli yaşın altında olmanız ve iyi derecede İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Eğer Avustralya'ya belirli bir iş alanında yatırım yaparak gitme niyetindeyseniz size süreli ve kalıcı vize seçenekleri sunuluyor. Yine de şu bilgiyle bir başlangıç yapabiliriz. Resmi sitelerinde bir milyon beş yüz bin Avustralya doları ve üzerinde bir bütçeden bahsediliyor. Gelelim işin son kısmına. Avustralya'da vatandaşlığa hak kazanabilmeniz için öncelikli olarak şu kriterlere uygun olmanız gerekiyor. Geçerli bir Avustralya vizesi ile ülkede en az dört sene yaşamış olmanız gerekiyor. Başvurudan önceki son on iki ayda kalıcı bir oturum izniyle ülkede kalmış olmanız gerekiyor. Aynı şekilde herhangi bir sabıka kaydınız olmaması ve Avustralya'da yaşamaya devam etme niyetiniz veya yakın bir ilişkiniz olacağını göstermeniz gerekiyor. Eğer daha yakınlarına göz diktiyseniz oradaki Türk popülasyonundan da mütevellit Almanya'yı öncelikli olarak değerlendiriyor olabilirsiniz. Bununla alakalı çok daha detaylı bir video paylaşacağım. Ama şimdilik bu noktada şöyle bir süreç izlemeniz gerekiyor. İlk başvurabileceğiniz seçenek oturma izni. Oturma izninin süresi sınırlı ve bu oturma iznine başvurabilmeniz için Almanya'ya göç ediyor olma sebeplerinizin Almanya hükümetinin beklentileriyle uyuşuyor olması gerekiyor. Yani neden bahsediyoruz? Almanya'da eğitim almak, Almanya'da çalışmak, aile bağlantılı olarak Almanya'ya göç etmek nedeniyle gidiyorsanız oturma izni için başvurabiliyorsunuz. İkinci seçeneğimiz yakın zamanlarda uygulamaya giren mavi kart uygulaması. Bu uygulama aslında nitelikli işçileri Almanya'ya çekmek için oluşturulmuş bir sistem. Mavi karta başvurabilmek için en önemli Kriterlerden biri eğitim seviyenizin yüksekokul ya da daha üzeri olması. Aynı zamanda ek bir ön koşul olarak otuz üç ay boyunca düzenli olarak sigorta primlerinizi yatırırsanız ve eğer B bir seviyesinde Almancanızın olduğunu kanıtlayabiliyorsanız oturma izninizi yirmi bir ay sonra da alabiliyorsunuz. Söylediğim gibi Almanya için çok daha detaylı bir video gelecek ama bugünlük paylaşmak istediklerim bunlar. Eğer bu ülkelerin dışında bir ülkeye göç etmek istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında bana yazın. Eğer hayalinizde bir gün yurt dışında yaşamak veya yurt dışına çıkmak varsa bu kanalı takip etmeye devam edin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu video sizler için yararlı olduysa lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. O yurtdışına ÇIKILACAK.